Kendisiyle tam 13 sene yakın ve birlikte çalışmış bir arkadaşı olarak Cumhurbaşkanı'nın bu ülkeyi yoksullaştırmak istediğine hiç inanmıyorum. Bu ülkenin gençleri işsiz kalsın diye çalıştığına da inanmıyorum. Düşünemiyorum böyle bir şey. Bu ülkede kriz çıksın diye uğraşacağını da zannetmiyorum. O kadarını yapmaz. Ama arkadaşlar bilmiyor. Bilmediğini de bilmiyor. Biliyorum zannediyor. Sorunun da tam özünde işte bu var. Hem doğruyu bilmiyor, hem nerede hata yaptığını bilmiyor. Bilenlerle de çalışmıyor. Etrafındakiler maalesef artık liyakatlı kişiler değil. Eskiden kadrolar dürüst ve ehil insanlardan oluşurdu. Şimdi mumla araki bulasın. Sayıları çok azaldı, çok. Yanlış insanlar yanıltıyorlar. Bilmeyenler yanlış yollara sürüklüyorlar. Kendisine anlatılan abuk subuk teorilerle ülkeyi yönetmeye çalışıyor.